Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir kahraman alacağız. Bu da SİLVANNA olacak. Onunla bir maç atacağız arkadaşlar bugün Mobile Legends'ta. Evet, şimdi hemen şuradan alalım. Burada başka bir şey almayı düşünmüyorum. Silvanna'nın gelmesini bekliyordum zaten. O da geldi. Şimdi 120 turuncu parça Silvanna'yı aldım.
Güneş bal.
Evet. Silvanna'yı aldım. Şöyle bir mesele var. Uzun zamandır neden video gelmiyor? Daha doğrusu 4-5 gün oldu. Normalde her gün ya da 2 günde bir kesin video atıyordum. Arkadaşlar hasta olduğum için, bu hastalık da biraz uzun sürdüğü için atamadım. Şu anda hala hastayım. Belki sesimden anlaşılıyordur. Ama yine de dedim videoyu bir çekeyim. Uzun zamandır bekliyordum zaten bu videoyu yapmayı. Evet. Şimdi Silvanna'yı aldık. Daha önce hiç oynamadım. Yani çok gördüm ama oynamadım hiç. Bakalım nasıl oynayacağız. Kanalı video atmayınca ve ilgilenmeyince kanalla bayağı bir abone sayısı düşmüş. Ve izlenmeler de yerinde kalmış. Yani fazla artmamış. Tabi biraz artan var ama bu video ile beraber diğer videolarda izleneceğini düşünüyorum. Abone sayısında değişeceğini. Bu videoyu beğenirseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maç başladı.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Önce bir mid gideceğim.
Smash them!
Bilmediğim için. Şimdi bunlardan hangisi?
All troops deployed. Initiate retreat.
Evet. Aslında bu hero ilk geldiğinde bedava veriliyordu. Ben orada oyunu bıraktığım için alamamıştım. Şurada biraz. Evet.
İnancım hiç sarsılmadı.
Karşımızda Cyclops var.
Initiate retreat.
Şunu aldım.
Son nefesime kadar Moniyan'ı koruyacağım.
Çok güzel. Şimdi maviyi alacağım. Ama ondan önce orman çıkacağım.
Çukur iblisleri yok olmaya mahkumsunuz.
Bunu kaptırmamam lazım. Bıraktı zaten.
İnancım hiç sarsılmadı.
Şöyle normal vuruşlarla alacağım.
Halkım için sonuna kadar savaşacağım.
Evet, şimdi şöyle bir, evet, Franco'nu kesti. Orman kasılacağım. Her kahramanda olduğu gibi.
Çukur iblisleri yok olmaya mahkumsunuz.
Öyle. Güzel bir karakter. SİLVANNA'da. Belki bu videodan sonra almak isteyebilirsiniz.
İnancım hiç sarsılmadı.
Şimdi yukarıda yengeç alacağım eğer kaldıysa. Duruyor ama. Evet, çok güzel. Aldık yengeci. Geliyor. Aslında biraz daha buraya yakın gitseydi alabilirdik.
Halkım için sonuna kadar savaşacağım.
Evet. Şimdi tekrar devam edelim. Şimdi yavaş yavaş kill almaya başlamamız lazım.
İmparatorluk için saldırın!
Dakika 3'e doğru gidiyor. Burada evet, öldü maalesef.
Çukur iblisleri mahkumsunuz.
Evet, çok güzel aldık. İntikamımı aldım.
Seni bir gün bulacağım kardeşim.
Şimdi mavi çıkacak.
Barış istiyorsan savaşa katlanacaksın.
Şimdi buff'ımı da alacağım. Şu an maça güzel başladık.
İnancım hiç sarsılmadı.
Evet. Alacak mı acaba? Almaya çalışacak galiba. Evet. Orman eşyamızı çıktık. Şimdi önce bir ayakkabımızı çıkalım madem. Biraz kaçırdık. Öldürseydi bari. Çok az bir canı var ama benim buradan çıkmam lazım.
İmparatorluk için saldırın!
Evet. Alamadık ama bayağı bir zorladık.
Halkım için sonuna kadar savaşacağım.
Ölmedik de.
Hastalıktan dolayı oyuna da giremiyorum. Video da çekemiyorum. Bu yüzden oyunda da biraz geri kalmışız. Yeni sezon başladı bu arada. S18'di galiba. Kaplumbağa da olabilirler.
Efendisi bizimle.
Bana boş bir ulti attı. Biraz daha yakına gelirsin. Bizim biraz daha kule altına doğru.
Son nefesime kadar
O yüzden biraz izin veriyorum ama gelmedi. Kaplumbağa olabilir. Evet, maalesef öldük galiba.
barış istiyorsan savaşa katlanacaksın.
Saldırsam mı ultiyi kaçmaya mı kullansam diye şey yaptım ama. Evet, güzel bir oyun çıkarıyoruz aslında takım olarak. Ama onlar da Saber iyi kasılmış. Bizimkiler biraz,
Moniyan savaşçıları, imparatorluk için saldırın!
yani bir kili ben verdim. Şimdi buradan buff'a gideceğim. Kesebiliriz. Ama Saber.
Mızrağım ışıkla
Evet, ayakkabıyı da çıktım.
Initiate retreat.
Niye ölmüyor lan bu?
Hiç sarsılmadı.
Evet.
Seni bir gün bulacağım kardeşim.
Haritayı görmedim.
Moniyan savaşçıları, imparatorluk için saldırın!
Alta gidelim bence. Halit de kasamamış. Oo, altta yakalarsak güzel kill var.
Iblisleri yok olmaya mahkumsunuz.
Çok güzel. Böyle. Of, onu kaçırmasaydık iyiydi. İlk özelliği otomatik değil de kendim ayarlamaya çalıştım ama olmadı. Neyse olsun. Takıma kill'i kazandırdık.
Mızrağım ışıkla daima parlasın.
Buralarda şimdi bir arkadaş çıkabilir.
Seni bir gün bulacağım kardeşim.
Geliyorlar.
Barış istiyorsan savaşa katlanacaksın.
Evet, çok güzel bir oyun oynadık orada Halil ve Silvanna'yı tekrardan lobiye gönderdik. Ben artık kaçarım oradan. Bu sefer onlar beni alır. Burada pusacağım. Ultim gelirse bir kill daha çıkarabilirim. Hatta 2 de olabilir. Base'e gidiyor.
Işık Efendisi bizimle.
Nedense biraz MS var. Tamam, ben buradan
Son nefesime Monyan'ı koruyacağım.
buraya da gelebilir. Saber. Evet, alta geldiler.
Barış istiyorsan savaşa katlanacaksın.
Bizimkiler ölmese güzel olacak. Şuraya bir toplan attım.
Mızrağım ışıkla daima parlasın.
Neden bu kadar MS var anlayamadım. Mobil veriyle oynuyorum.
Işık Efendisi bizimle.
Toplan atıyorum ama kimsenin umurunda değil. O zaman ben de burayı salayım. Alsınlar kuleyi, maç bitsin yani.
Monyan'ı koruyacağım. İnancım.
Minyon niye böyle öldürülmüyor? Evet. Nedense kasıyor şu an.
Barış istiyorsan savaşa katlanacaksın.
Şöyle çok güzel. Evet, orada bayağı bir hasar vurduk ama öldüm.
De olsa tecelli eder.
Bizim ADC de vuramıyor. Kasılamamış. Onlar da zaten Mia. Onların ADC'de de sıkıntı var. Tek Saber oynuyor ya onlarda. Saber'ı öldürürsek alabiliriz TP'yi. Bu video biraz uzun olacak gibi gözüküyor.
Monyan savaşçıları imparatorluk için saldırın.
İlk kez oynuyoruz. 3-2-3. Evet, bana saldı.
Son nefesime kadar Monyan'ı koruyacağım.
Biz kaplumbağa almadık. O da biraz bize sıkıntı.
Barış istiyorsan savaşa katlanacaksın.
Franco da çekemiyor. Bu nasıl kötü bir takım işi. Abi Saber'ı öldürürsek tamamdır.
Mızrağım ışıkla daima.
Slain an enemy. Işık Efendisi bizimle.
You have been slain.
Şuna bir tane vurun lan.
Has been slain. Shut down.
Bir tane vurun, bir tane, bir tane. Vurmanıza bile gerek yok ya. Şaka gibi ya. Takım uyuyor ya. Adam o zamana kalır mı ya? Ya bayağı iyisin yani. Bayağı iyisin Franco.
Initiate retreat. Killing spree.
Franco yüzünden kaybediyoruz ya. Bir de Terizla da güzel oynamış.
Double kill. Launch attack.
Evet, güzel bir 2 kill çıkardık oradan. Herkes yaşıyor. Saber nerede? Evet, geldi Saber.
Ally has been slain.
Evet, şimdi çıkamaz.
You have slain an enemy. Double kill.
Çok güzel. 2'de 2 attık.
Launch attack.
Kuleyi
Request backup. You destroyed a turret.
gelecek peşimden Yu Zhong.
Mızrağım ışıkla daima
Ultim olsa dalacağım da ultim yok.
Your team destroyed a turret.
Az sonra dalarım. Onu tek başına halledebilirler galiba. Ben bunu alacağım. Çok güzel.
Son nefesime kadar
Yu Zhong alttan kule açmaya çalışıyor galiba.
Launch attack. Request backup.
Onlar önden gelsin. Büyük ihtimal buraya bir kişi daha gelir.
Çukur iblisleri yok olmaya mahkumsunuz.
Evet, sen öldün.
An enemy has been slain. Barış istiyorsan savaşa katlanacaksın.
Enemy has been slain.
Evet, yanlışlıkla ormana dalıyorum.
Double kill.
Saber hala ortalıkta yok diyecektim, geldi.
Seni bir gün bulacağım kardeş.
Geldi al bana. Şu an her türlü biz alırız onları.
Initiate retreat.
Evet, midden kulemizi de açtık.
Your team destroyed a turret.
Saflaştır mı bastı o? Saflaştır yok. Nasıl kurtuldu? Tamam Franco, zorlama.
Initiate retreat.
İmparatorluk için saldırın!
Bir orada belki bitirebiliriz. Toplu gelirse.
İnancım hiç sarsılmaz.
Yukarıda güzel bir savaş olacak. Bu ne yapıyor?
Mızrağım ışıkla daima parlar.
Evet. Şey mi yazıyordu artık? Aa, orada yazmasaymış keşke.
Seni bir gün bulacağım kardeşim.
10 saniye sonra bir kill daha çıkartabilirim. Evet. Şimdi.
Son nefesime kadar Monyan'ı koruyacağım.
Yanlış şey attım.
Your team destroyed a turret.
Toplanın abi.
Mızrağım ışıkla daima parlasın.
Franco yani. Bütün takım orada artık çek. Yani çek.
Barış istiyorsan savaşa katlanacaksın.
Burada kazanacağız ama. Ulti de kullanmamaya çalıştım ha.
Işık Efendisi bizimle.
Evet. Ultiyi Saber'a atmaya çalıştım. Ama artık biz de 14-15 level olduğumuz için bir sıkıntı yok.
İnancım hiç sarsılmaz. Barış istiyorsan savaşa katlanacaksın.
Teriz de oradan zorlamasa keşke. Oyundan mı çıktı acaba?
Son nefesime kadar Monyan'ı koruyacağım.
Yeneceğiz ama ne zaman?
Monyan savaşçıları, imparatorluk için saldırın! Mega kill!
Çok güzel can çaldım yine. Çok tamam.
Mızrağım ışıkla daima parlar.
Artık maçı bitirmek istiyorum. Evet, bana geldi, biliyordum zaten. Da bizimkiler Saber'ı görmüyor mu? Onlarda mı gözükmüyor? Bitir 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 bitir. Bitir lütfen bitir. Bitir bitir lan. Gerizekalı mı bunlar acaba?
Evet, ellerindeki biz bundan şimdi bak maç uzadı. Maç zaten uzun. Bir daha uzattılar. Ve biz bu maçı kaybedersek o zaman sıkıntı olacak.
Çukur iblisleri yok olmaya mahkumsunuz.
Evet, bir tek Halit adam gibi oynuyor. Yani mavi salıyor, dediğim yerlere gidiyor. Tamamdır. Onun da alması lazım çünkü Halit maviyle oynayan bir oyuncu. Şu an biz bitirmiştik. Boşuna yani uzatıyoruz. Videonun da uzun olması sıkıntı şimdi.
Barış istiyorsan savaşa katlanacaksın.
Ne kadar kısa olursa öyle daha çabuk.
Moniyan savaşçıları imparatorluk için saldırın.
Bu sefer kaçamayacaksın.
Son nefesime kadar
Çünkü onlar da artık kasılırsa sıkıntı olmaya başlayacak. Burada kulaklık düştü.
Launch attack! Işık Efendisi bizimle.
Kuleye vurun artık.
You destroyed a turret. Launch attack!
Evet, ölmemeye çalıştım ama.
Initiate retreat.
Dalga geçiyorlar ya.
Initiate retreat.
Daha demin bitirselerdi şu an hiç uğraşmayacaktık.
Initiate retreat. Shut down. Initiate retreat.
Evet. Gördüğünüz gibi burada yani klasikte bile böyle takımlar gelebiliyor.
Barış istiyorsan savaşa katlanacaksın.
Yani maç bitmişti, belki de siz izliyordunuz yani.
Initiate retreat. Çukur iblisleri yok olmaya mahkumsunuz.
Yani Lord da almıyorlar. Burada pusuyor.
Mızrağım ışıkla daima parlasın. Launch attack!
Hayır hayır hayır.
Son nefesime
Ya sen bana mı vuruyorsun sürekli ya?
Slain.
Ya bizim takım görmüyor ya. Bu adamı görmüyor bizim takım ya.
Shut down.
Yani inşallah kaybederiz ya.
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain.
Elimizdeki maçı inşallah veririz yani.
An ally has been slain.
Evet, Harit de öldü.
Initiate retreat.
Harit iyi vurdu da öleceksin ya.
Launch attack. An ally has been slain.
Milletin base'inde başkasına artistlik yapıyorsun. Şimdi onlar bir lord alsa bizim işimiz bitti.
Moniyan savaşçıları, imparatorluk için saldırın.
Video bayağı uzun oldu. Maç başı dedim zaten bu video uzun olacak diye.
Launch attack.
Lord olabilirler.
Mızrağım ışıkla daima parlasın.
Franco ileride adam keseceği için ileride duruyor. Takımı o taşıyor ya.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Gel abi gel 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 gel. Gel gel gel. Gel kaçma gel.
Bir gün bulacağım kardeşim.
Gel öldür beni abi. Öldür ya öldür. Vallahi öldür ya. Bak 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 adam red alıyor. Adam red alıyor. Minyonlar bitirdi yoksa biz bitiremiyoruz yani. Şaka gibi ya.
Victory!
Neyse arkadaşlar, videonun asıl amacı zaten yeni kahraman aldık. Silvanna'yı aldık. 150 turuncu parçaya. Galiba 120 pardon 120 turuncu parçaya. Evet, güzel de oynadık ilk oynayışımız. Biraz fazla öldük. Bazılarını bilerek öldüm. Daha deminki gibi.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yani böyle takımlardan görüyorsunuz yani. Elimizdeki maçı mesela bu maç 21 dakika 40 saniye sürmüş. Ve bu maç daha 16'da bitebilirdi yani. Ama olsun. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla video gelmesi için kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.